New York'ta kasası olmayan o markete ben de gittim. Kasası ve çalışanı olmayan market olarak biliniyor ama içeride bir çalışan vardı. Marketi temiz tutmak, boşalan rafları doldurmak ve ödemeyle ilgili sorusu olanlara yardım edecek biri lazım, değil mi? Neyse, ben markete girdim. Girerken benden bir kod okutmamı istemediler. Direkt adam bana geç dedi. Öylesine marketi deneyimlemek için girmiştim. O yüzden sadece bir su alıp çıkacağım. Gördüğünüz gibi marketin her tarafında çok fazla kamera var ve zaten bu marketin olayı da bu. Bu kameralar sayesinde yüzünüzü tanımlıyorlar ve aldığınız ürünleri takip ediyorlar. Ve alışverişinizin sonunda okuttuğunuz kare kod üzerinden ücreti hesabınıza otomatik olarak yansıtıyorlar. Evet, burada da çıkışa geliyorum ama kare kodu bulamıyorum. O yüzden şuradaki ablanın durduğu müşteri destek standından yardım alıyorum ve kare kodumu okutup çıkışımı yapıyorum. Kodu bulmakta zorlanan tek kişi ben değilim. O yüzden size de göstermek istiyorum. Kod için uygulamanızı açıp In-Store koda tıklamanız gerekiyor. Ödemenin bildirimi birkaç dakika içinde telefonuma geldi. Daha fazlası için